Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikteyiz. Bugün sizinle FIFA Mobile oynayacağız. Sizce kaç genim? Siz kendiniz bakın. Ama o kadar güzel bir gene dönüştüm ki. Rüzgarı bile geçtim. Rüzgar Çebi vardı ya. Rüzgarı. Rüzgar Çebi'yi geçtim. Rüzgar Çebi krallığı. O en son gördüğümde neyse size sürpriz olsun. Cruyff, Ronaldinho, Zidane, Ronaldo Nazario. Cruyff, bak şu Cruyff büyük kafalı. En üstteki Ronaldinho. Ee, ortadaki Zidane, en alttaki Ronaldo Nazario. Cruyff, Cruyff. Bu Cruyff, Cruyff. Arkadaşlar şimdi açılıyor. Oo. Hadi açıl açıl açıl. Ben video çekiyorum. Kapat kapıyı.
Kerem.
Kapat. Açılmaya devam et diyor. Kapattım. Hadi hızlı.
Arkadaşlar. Bakın ben de varım.
Söyleme.
Ben de varım.
Ya.
Ben de varım.
Aa, şeyi açmadım.
Ne?
Genimi söyleme. Kamerayı açmadım.
Beni duymuyorlar mı şu an?
Duyuyorlar.
Yehe.
Ama seni görmüyorlar.
Niye?
Kamerayı açmadım çünkü.
Sen geliyor mu?
Evet, beni de görmüyorlar ya.
Tamam. Okay, yes, going.
Şunu da alalım.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar bedende iki gol attım. Maçın oyuncusu ben oldum.
Ve en iyi abim oldu.
Evet. Öyle demeyelim de. Arkadaşlar yüz bir gen oldum.
Yuhu.
Takımım böyle nasıl? İlk on birimde hiçbir e, doksan, hepsi yüz. yüzün e, doksan dokuzun üstü.
Yüz.
Ama yedeklerde üç iki tane doksan dokuzluk var.
Yedekler de şuraya.
Nasıl?
Abi hello.
Yedeklerde de böyle.
Abi.
Ona ana Fred'i çıkartmak zorunda kaldık. Yeni orta saha aldım.
O da şu arkadaşlar.
Mo onun adı Mo.
Mocuk.
Şimdi pazarda ne olmuş acaba?
Mocuk. Papuçlarım.
Pazara bir girelim.
Dışarıya oynayalım.
Emirler.
Kanka. Papuçlarım. Çık dışarı mama mama.
Evet, süre dolmuş. Bunu satmayacağız o yüzden.
Bunu kim almıyorsa artık. Çok ucuza sattım. Ucuza sattım.
Çok mu para?
Az para az. Takaslara gireceğim arkadaşlar ilk.
Brum brum. Abi. Ben bir sürü birlikteydim.
Burada.
Me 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 me.
Bir tane paket alacağım. Ne çıkacak acaba?
Brum dum brum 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 brum. Okey.
Cruyff seviyorum.
İki yüz koymuş.
Onana kalsın. Kolomino'ya gidebilir. Sanchez git. Gitsin Sanchez. Usta Dembele. Koşu koşu koş. Bu da gidebilir. Tamam, onaylayalım böyle. Takaslayalım. Hadi güzel bir şey çıksın.
Lütfen. Neden? Okey, okey, okey.
Oo, bismillah.
Bakalım. Sanchez.
Bu kim? Kale bana kaleci hiç ona anlamı.
Bak bakalım.
Ya hayır.
Aynısı.
Mertens ama sevmiyorum.
Onları sat da para kalan.
Bir tane de şundan alacağım.
Kaleci de. Şunu sat, şunu sat, şunları.
Ha bırak.
Şu ikileri sat abi.
İkileri niye satacağım?
İki ikileri.
İkiler güzel ama yok. Şimdi arkadaşlar şuraya gireceğiz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün seni de bunlarda.
Ya bir dur, açtım videoyu.
<laughs>
Şimdi mağazaya giriyoruz ve çok güzel bir şey alacağım arkadaşlar.
Bakalım.
Paraları harcıyoruz arkadaşlar.
Ay. Ah.
Oo!
Onu alsana.
Mükemmel ito. Mükemmel ito.
Bana al abim.
Çok güzel. Bismillah, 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 bismillah.
Bak sen gözünü kapat bana bakayım.
Hayır, ben de bakacağım.
Tamam alabilirim.
Ülkesini söyle bana. Takımını da söyle.
Tamam. Ama ben bilmiyorsam söylemeyeyim. Bakayım.
Güzel bir şey mi?
Dur bakıyorum.
Peki.
Evet falan. Mbappe, Mbappe takım.
Mo.
Juventus.
Juventus mu? Oy, santrafor ama gerek yok ama yedeğe girer. Yedeğe girer. Yedeğe girer ama. Yedeğe ya da ilk on bire de girer o. O ilk on bir. İlk on bire sokarım ben onu. Her türlü sokacağım.
Bunu nereden aldın sen?
Ne yapıyorsun ya? Öpme beni. İlk on bire girer.
Ben de mama mama.
Ne yapıyorsun?
Alo çikolata mama.
Ya Kerem. Şey yapma.
Ya benim takım çok güzel. Elmasım yok benim.
Kerem senin takım.
Ya benim öde koyup oynuyorum.
<laughs>
Hey!
Ne yapıyorsun?
Hmm.
Arkadaşlar. Buraya gelip Onana yükselteceğim.
Selamun aleyküm. What? Yuni aynen mı?
Ona, Onana.
Ve doksanlık.
doksan dokuzluk.
Düşün düşündü.
Bir de Mertens'i hiç sevmiyorum.
Yeah. E, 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 e.
Mertens'i hiç sevmiyorum. Çok gıcık bir tane.
Anam, dam.
Satabiliyor muyuz ki bunu? Satarım. Ama satılmıyor herhalde.
Saat.
Keşke satılıyorsa. Şunlara Mertens. En sevmediğim Galatasaray'daki oyunculardan biri Mertens. Hiç sevmiyorum.
Dınım, dım, dım, dım.
Ve takım böyle oldu.
Dınım, dım, dım, dım.
Mükemmel Ito.
Elimiz gidiyor. Angarımız.
Ya bir dur. Soyun bir kafamı karıştırma ya. Soyunma odasına gireceğim. Ya.
Soyunma odası.
Ya Kerem.
İ, i. İ, i, i.
Niye ağlıyorsun ya? Ne yaptım ben sana? Ne istedim ben senden? <laughs> Hemen ağlıyor. Ee, Kerem yardım edin. Arkadaşlar beni öldürüyor. <laughs> Ya bırak ya.
Ben şimdi yapmadım mı?
Yedeklerde Tevez.
Çok kötü.
Nico Williams.
Anneciğim çok kötü.
Ya, ya git Lores.
Uy, bu, bu kim lan?
Smiling, smiling, smiling.
Uy, abi bu birlik ya. Çok küçük.
Bak kafana vuracağım.
<laughs> Aa, ya çok.
Kafana geçireyim.
Ya bunu gerçekten
doksan üçlük yapalım. Ya da doksan beşlik yapak bunu. doksan beşlik yok değil mi? Olmay değiştim. doksan beşlik yaptık. Sonra doksan dörtlük yok. O zaman şunu doksan dörtlük yapacağım. doksan dört olsa.
İ i.
Foto'yu
Dama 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 dama.
Foto Foto seksen dörtlük yapacağım.
Seksen, seksen, sen, seksen,
dört. Hijyeni hijyen.
hijyen,
Hijyen yirmi altı olsun hijyen. Ya da beş ol. Ya yirmi altı hijyen. Hijyen. <laughs> Ona ben hijyen diyeceğim.
yirmi, a, yirmi altı.
yirmi altı. yirmi altı. Smelling.
Hmm.
Smelling. Smelling ne olsun? Smelling yirmi otuz bir olsun.
Bundum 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 bundum.
Smelling otuz bir, otuz bir. üç bir. otuz bir yani.
Eh eh eh.
Lores'i Burası yirmi yedi yapacağım. İnşallah yer vardır. yirmi, yirmi yedi yok, tamam. yirmi yedi yapalım, tamam. Bekle. Sayı yine bakacağım.
Ah.
Değişen bir şey yok, tamam.
Ay. Aa.
Ya.
Ha.
Ya bırak.
Burada bir şey, kırmızı bir şey görünüyor.
Hayır, hayır.
Kırmızı bir şey görünüyor.
Girmeyeceğim. Uzatmaları
Oraya gireceğini biliyordum.
uzatmalara gireceğiz. Mükemmelito çıksın. Mükemmelito. Mükemmelito.
Çok kötü ama lütfen güzel bir şey çık.
İyi gidi yedi dünya, yedi dünya can yükümüzü.
Bakalım. Zor çıktı abi.
Ey gidi yedi dünya. Size Rüzgar'ın takımını göstereyim arkadaşlar. Şurada olmalıydı, bekleyin. Ey gidi yedi dünya, yedi dünya can yükümüzü.
Çarptım ben ona.
Hadi çabuk çabuk. on beş dakikadan fazla çekem yok dedik ya. Ee, Rüzgar'ın takımı. Profil. İlk on birine görüntülerim kaç gelmiş?
Ne?
yüz bire ne ara yükseldin? Bunun nesi yüz bir?
Oyun adam ne?
Ama benimki daha iyi. Değil mi arkadaşlar?
Aa,
Sadece de onun kalecisi biraz daha iyi ama ben benimki daha iyi çünkü onun doksan altılık doksan altılı iki tane var. Benim hepsi ilk on biri yüz.
Eee bu neden böyle ya? Böyle bir şey olmaz.
Hadi arkadaşlar. Görüşürüz demeye hazırız. Şunu.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Görüşürüz. Bye.
Bye.
Bye. Bekle, daha kapatmadım.
<laughs>
Hadi bay bay.